Seçimler Türkiye'nin demokrasi serüveninde milli egemenliğin yapı taşlarından. Türk seçmen dünya geneline bakıldığında demokrasi yüksek katılım oranlarıyla sandığa taşıyor. 14 Mayıs'taki seçimler de bunun örneği oldu. Peki Türkiye'de demokrasinin kalbi olan sandığa hangi sebeplerle gidiliyor? Bu sorunun yanıtını muhabirimiz Ahmet Çakıcı araştırdı.
Demokrasinin pusulası, millet iradesinin yansıması, halkın tercihlerinin güvencesi.
Seçimlere katılım oranları demokrasinin işleyişini belirliyor. Dünyada seçimlere katılım son yıllarda düşük seyrediyor. Seçmenlerin yeteri kadar sandığa gitmediği görülüyor.
Sandık kayıtsız şartsız millete ait olan egemenliğin en somut simgesi. Oy kullanmak seçmenlerin bu egemenliğe sahip çıkmaları ve kendi geleceğinde söz sahibi olmaları anlamına geliyor. Oy hakkının etkin şekilde kullanıldığı Türkiye seçimlerdeki yüksek katılım oranlarıyla tüm dünyada önemli bir farka sahip.
Türk demokrasisinde şu ana kadar yapılan bütün seçimlerde katılım düzeyi ortalama %82,2 olarak kayıtlara geçti. Bu dünyadaki en yüksek oranlardan. Sandıktaki en yüksek katılım %93 ile 1987 genel seçimlerinde gerçekleşti.
14 Mayıs seçimleri Türkiye'deki demokratik olgunluğu bir kez daha gözler önüne serdi. Seçmenlerin duyarlılığı ve kurumların tecrübesiyle seçimler bir demokrasi şölenine dönüştü. Katılım oranı %88'i aştı. Bu oran Türkiye'deki çok partili seçimlerde en yüksek katılımlardan biri olarak kayıtlara geçti.
Türkiye'de anayasa oy kullanmayı hakkın yanı sıra bir görev olarak da tanımlıyor. Ancak sandığa ilgiyi artıran yalnızca bu tanım değil.
Sandıklara dönük yoğun katılımın şöyle bir gerekçesi de var. Yani insanlar, millet, ülkeyi yönetenleri izliyor. Ülkede olup bitenleri, ülkenin gündemini aslında izliyor. Toplumumuz ülkenin gidişatıyla her zaman ilgili olmuştur. Darbeler sonrası yapılan ilk serbest seçimlerde yine çok noktasal tercihler, çok ince ayarlar hep olmuştur, ola gelmiştir.
Seçmen iradesinin karşılıksız kalmaması ve meclisin temsil gücü seçime katılımda önemli bir etken.
Katılım oranı tek başına bir şey midir, ölçü müdür? Demokrasi bakımından bir gösterge midir? Tek başına bir gösterge değildir. Bir de katılanların temsili ve toplamın temsili diye yeni kavramlar icat edilmiştir. Katılanların temsili şudur: seçime katılanların iradelerinin parlamentoya yansıma oranı. Diğer taraftan da toplamın temsili de şudur: toplam seçmen sayısının parlamentoya yansıma oranı. Bu kısımlara esas odaklanmak lazım. Bu kısımlarıyla da Türkiye'de seçmenin iradesinin parlamentoya yansıma oranı çok yüksek.
Sandığa gitme oranı Türkiye'de seçmen reflekslerinin de bir yansıması.
Son dönemde aslında temsilde adalet anlamında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok ciddi bir, yani son dönemlerde 25, 26, 27. dönemde oyların sandalye olarak meclis aritmetiğine yansıması anlamında iyi bir paralellik sağlanmış oldu. Yani %98'lere yakın verilen oyların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yansımasını gördük son. Aslında katılımla birlikte bilinç seviyesinin de çok yükseldiğini ve hani şunu da söylemiş oldu. Benim oyum kıymetli kardeşim.
Sandık ve millet iradesi, Türkiye'nin demokrasi geleneğinin temel taşı olmayı sürdürüyor.